Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aracıma yaptığım aksesuarlardan bahsedeceğim. Bunların fiyatları ve nasıl takıldığından kısaca bahsedeceğim. Ee, kendi yaptıklarından bahsedeceğim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Yaklaştıkça şöyle bir geniş açı açalım. Arkadaşlar öncelikle şu ön logoyu kendim yaptım. Ee, bu logolar aracın her yerine uyguladım, anahtarlığa dahil. Bu Team denilen, Honda Team denilen bir logo şekli. Kırmızı. Şöyle göstereyim. Aynısı. Direksiyonda var. Ondan sonra arka logoları da var. Bu şekilde aracının, bunu da kendim yaptım. Ee, aracın kendisine uyguladım. Bunu internette falan herhangi bir yapım videosu yoktu. Ben kafama göre yaptım. Ee, yapımı biraz uzun. Ee, kırmızı folyo aldım. Ee, araç folyosu, kaplama folyosu. Onunla hallettim o işi. Onun dışındaki modifiyelere geçelim ya da işte aksesuarlara. Amerikan Park modülü taktım arkadaşlar. Şimdi gündüz olduğu için pek belli olmuyor. Ee, fiyatı kırk lira, ampullerle altmış lira. İş, pardon, fiyatı işçiliğiyle seksen lira, iki de ampulle yüz lira oldu. Ama internette kırk liraya var. Arkadaşlar e, krom gördüğünüz gibi şöyle genişten bakalım. Krom e, çıtalar yaptım, cam çıtaları. Bunların fiyatı arkadaşlar internetten e, altmış beş yetmiş lira arasına aldım ve kendim taktım. E, şu gördüğünüz rüzgarlığı şimdi taktım. E, cam rüzgarlığı e, internetten doksan liraya aldım. Suplex marka diye aldım ama e, Suplex değil. Ona da kötü yorum yapacağım birazdan. E, doksan liraya aldım. O da yüz liradan vesaire indirimle falan, kupon falan kullandım. Şu Honda logosu yine kendim yaptım. Arkadaşlar yirmi beş otuz lira civarı, kargo dahil değil, haberiniz olsun. Şu köpek balığı sırtı anten yirmi lira falan, onu da kendim yaptım. Ee, geçici bir şey. Onun haricinde devam edelim arkadaşlar. Ee, bu arada aracı temizlemek için malzemeler aldım. Onlardan da bahsedeceğim. Ee, ve memnun kaldım. Fiyatları da şu an bedava. İleride ne olur bilmiyorum. Normalde reklam falan değil ama e, belki sizin de işinize yarar diye bahsedeceğim arkadaşlar. Arka tarafa geçtiğimizde arkadaşlar aracın geri görüş kamerasını ben taktım. Ondan sonra devam edelim. Bu tarafta da yine aynı şeyler. İç kısma geçmeden önce şöyle bir iyice dolandık. Aklımda herhangi bir şey. Ha, xenon farlar taktırdım. Ee, kısalar ve sisler xenon, uzunlar normal arkadaşlar.
Bir de şu e, makyajlı kasa F D altılarda daha da makyajlı olduğu belli olsun diye şu gördüğünüz parmağımın ucundaki e, cam silecek far sil, far yıkamaları, pardon far yıkamaları e, böyle kaplıyorlar. Beyazlarda siyah yapıyorlar ama bu araçlarda siyahlarda ne yaparım, ne yapmam, nasıl yakışır bilemiyorum. Aklınızda bir fikir varsa önerirseniz sevinirim. Arkadaşlar şu kokular on lira. Burada aksesuarcıdan aldım. Bence çok hoş oluyor. Gördüğünüz gibi. Double tape arkadaşlar bin iki yüz elli lira ama işçiliğiyle birlikte bin beş yüzü buluyor. Takması vesaire. Logo da içten böyle görünüyor. Sunroof logosu. Sesini kısalım şuradan. Şimdi arkadaşlar e, hepsini tak, hangisini önerirsiniz, hangisini önermezsiniz derseniz şöyle şeyler söyleyeyim size. E, şu gördüğünüz pedal shift'lerin bakın şimdi yine bir tanesi var. Yine bir tanesi yok. Bir tanesi düşüp duruyor. Takması acayip zor. El girmiyor. En küçük numara alyanla takılıyor şuradan. Gördüğünüz gibi. Ve ayağım çarpıyor bazen inerken kalkarken ve düşüyor. Ee, ve fiyatı da acayip pahalı alüminyum olduğu için. Şöyle söyleyeyim, fiyatı e, üç yüz liraya yakın değişiyor fiyatlar. Tabii de iki yüz elli üç yüz lira civarı. Tabii bunun içinde kargosuyla birlikte üç yüz lira oluyor. Evet arkadaşlar, temizlik ürünleri, aracın dışını gördüğünüz gibi cila, hızlı cila aldım. beş litresi aldım. beş litresi kırk beş elli liraya geldi. Ee, onun dışında ee, motor temizleyici, klima temizleyici hepsini aldım, şimdi uyguladım. Ee, göğüs parlatıcı, daha doğrusu silikon aldım. Silikon sprey aldım. Bir saniye, plastik her yüzeye vuruluyor arkadaşlar. Öncelikle bir şeyimizi takalım, kemerimizi. Ötecek yoksa. Şimdi arkadaşlar e, aklımda başka bir şey kaldı mı? Başka da bir şey kalmadı gibi e, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ha, bu temizleyicileri sorarsanız arkadaşlar bu reklam falan değil. Çok memnun kaldığım için size de paylaşmak istedim sadece. Kunzel diye marka, Kunzel Türkiye. E, adamlar çok ilgili. E, daha doğrusu bir tane abi var. Çok ilgileniyor. E, ürünün arkasında duruyor. Herhangi bir hatalı bir durumda yardımcı oluyor iletişimde falan, böyle bir kopukluk olmuyor. Trendyol büyük kampanya yapmış. Ben de oradan aldım. Yani şöyle bir iki yüz liralık alışveriş yaptım. Ee, bir koliyi doldurdum böyle açıkçası. Çok da hoşuma gitti. O fiyatlara ben e, hiçbir şey, hatta benz-, Würth'ün ürettiği her ürünü üretiyor neredeyse.
Ee, benzin enjektör temizleyici alacaktım sadece. Würth'ün yetmiş beş liradan. Şimdi iki tane benzin enjektör temizleyici, klima polen filtresi vesaire temizleyici, motor iç temizleyici, motor temizleyici beş litre, cila beş litre. Ee, öyle alışveriş yaptım. iki yüz lira tuttu. Ee, fiyatlar gayet uygun. Bakarsanız aklınızda bulunsun yani ihtiyacınız varsa diye. Ee, ha, ürünün kalitesi hakkında ben profesyonel değilim, yorum yapamam. Ee, gerisine karışmam. Yani reklam değil, dediğim gibi ben sadece iletişimden çok memnun kaldım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şu an araçla ilgili benim takacağım aksesuar, şurada bir G P R S'imiz var gördüğünüz gibi. Ee, şöyle yapalım, hatta daha iyi görünsün. Çok iyi çekiyor. Teyple birlikte geldi. Onu da soran olur belki camda vesaire diye. Ee, şu an arkadaşlar her şey tamam oldu sayılır. Bir şuraya yapıştırmam lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama kırdım. Gördüğünüz gibi. Ona bir çözüm lazım. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.